O gün oğlum Emre bana, "Anne, birileriyle tanıştım, çok mutluyum" dediğinde çok sevindim. Yıllar sonra ilk kez gülümsüyordu. Ama Seda ile tanıştığımda içimde garip bir his vardı. Çok mükemmeldi, çok ilgiliydi, çok nazikti. Belki de bu yüzden şüphelenmeye başladım. Şimdi size anlatacaklarım oğlumun yeni sevgilisinin aslında sahte kimlikli bir dolandırıcı olduğunun, önceki eşini öldürdüğünün ve oğlumu nasıl kurtardığımın hikayesidir. Adım Hacer. altmış yaşındayım. İstanbul'da Kadıköy'de oturuyorum. Tek oğlum var. Adı Emre. kırk yaşında. Hayatımın merkezi hep o oldu. Küçükken çok akıllı, çalışkan bir çocuktu. Okulu çok seviyordu. Sınıf birincisiydi. Herkese saygılıydı. Komşular, "Emre çok terbiyeli bir çocuk" derlerdi. Büyüdü, üniversiteyi bitirdi, iyi bir şirkete girdi. Pazarlama departmanında çalışıyordu. Eşim ve ben onunla çok gurur duyuyorduk. "İşte oğlumuz başarılı bir adam oldu" diyorduk. otuz yaşına geldiğinde hayatımıza çok tatlı bir kız girdi. Adı Elif'ti. Aynı şirkette çalışıyordu. İlk gördüğümde içim ısındı. Çok güzel, çok terbiyeli, çok güler yüzlü bir kızdı. Ailesi de düzgün insanlardı. Mütevazı, sakin bir aileydi. Kısa sürede nişanlandılar. Nişan töreni Elif'in evinde yapıldı. Küçük ama sıcak bir törendi. Herkes mutluydu. Emre o gün çok yakışıklıydı. Takım elbise giymişti. Elif ise pembe bir elbise giymişti. El ele tutuştuklarında ikisinin gözlerinde mutluluk vardı. Altı ay sonra evlendiler. Düğün Kadıköy'de bir düğün salonunda yapıldı. üç yüz kişi vardı. Herkes dans etti, eğlendi, güldü. Ben o gün çok mutluydum. Artık oğlum yalnız kalmayacak, bir eş buldu, mutlu olacak diye düşünüyordum. Yeni evlerine taşındılar. Ataşehir'de, güzel bir sitede iki artı bir bir daire kiraladılar. Biz de sık sık ziyaret ediyorduk. Elif çok iyi bir gelin oldu. Beni her zaman güler yüzle karşılıyordu. Kahve yapıyordu, pasta ikram ediyordu. "Anne, size bir şey lazım mı? Yardım edebilir miyim?" diyordu. Ben de, "Sağ ol kızım, sen çok iyisin" diyordum. Akşamları birlikte yemek yiyorduk. Emre işten geldiğinde Elif kapıda karşılıyordu. Öpüşüyorlardı. Sonra yemeğe oturuyorduk. Konuşuyorduk, gülüyorduk. Hayat güzeldi. Ama mutluluk uzun sürmedi. Ve hayatımız bir sabah bir telefonla alt üst oldu.
Evlendikten sekiz ay sonra bir salı sabahı saat dokuzda telefon çaldı. Emre'den. Sesinde panik vardı. Anne, anne, Elif kaza geçirdi. Dondum. Ne? Tem otoyolunda bir kamyon devrilmiş. Elif'in arabası altında kalmış. Şimdi ambulanslar geliyor. Neredesiniz? Ben de yoldayım. Hastaneye gidiyorum. Sen de gel. Tamam oğlum, hemen geliyorum. Taksiye atladım, hastaneye koştum. Acil servis kapısında Emre vardı. Ağlıyordu. Anne, anne! Elif çok kötü. Kafasına darbe almış. İç kanama var. Doktorlar ameliyata aldı. Altı saat sürdü ameliyat. Biz dışarıda bekledik. Emre hiç oturmadı. Sürekli yürüdü. Allah'ım, lütfen Elif'i kurtar, lütfen diye tekrarlayıp durdu. Ameliyat bitti. Doktor çıktı. Yüzü ciddi. Emre Bey, durumu çok kritik. Yoğun bakıma aldık, bekleyeceğiz. Günlerce hastanede bekledik. Emre her gün yoğun bakım kapısında bekledi. Ben ona yemek getiriyordum. Oğlum ye biraz. Yemek yiyemem anne. Elif içeride ölüm kalım savaşı veriyor. Ama sen de hasta olacaksın. Önemli değil. Yedinci gün Elif'in durumu kötüleşti. Tansiyon düştü. Kalp hızı yavaşladı. Doktorlar çırpındı ama kurtaramadılar. Onuncu gün Elif öldü. yirmi dokuz yaşındaydı. Emre o haberi aldığında yıkıldı. Yere çöktü. Bağırdı. Hayır, hayır, Elif, Elif! Doktorlar sakinleştirici verdiler. Cenaze günü hava kapalıydı. Yağmur yağıyordu. Elif'in ailesi perişandı. Annesi baygınlık geçirdi. Babası hiç konuşmadı. Emre ise hiç ağlamadı. Sadece baktı. Boş boş baktı. Sanki ruhu bedeninden çıkmıştı. Cenazeden sonra eve döndük. Emre doğruca odasına gitti. Kapıyı kapattı. Üç gün çıkmadı. Ben kapıyı çaldım. Oğlum, aç kapıyı. Cevap yok. Oğlum, lütfen. Cevap yok. Dördüncü gün kapıyı açtı. Yüzü solgundu. Gözlerin altı mosmor oldu. Sakalları uzamıştı. Ben artık yaşamak istemiyorum. Oğlum ne diyorsun? Elif öldü. Benim de hayatım bitti. Hayır oğlum, sen genç bir adamsın. Hayatın var. Hayır anne, benim hayatım Elif'le bitti.
Bir ay sonra işe döndü. Ama eskisi gibi değildi. Adeta bir gölge gibi yaşıyordu. Sabah kalkıyordu, işe gidiyordu. Akşam dönüyordu, yemek yiyordu, uyuyordu. Hiç konuşmuyordu, hiç gülmüyordu. Arkadaşlarıyla görüşmüyordu. Sadece ev, iş, ev, iş. Sanki bir robot gibi. Yıllar geçti. İki yıl, üç yıl, dört yıl. Emre hala aynıydı. Kim önerse yeni biriyle tanışmayı reddetti. Arkadaşları, "Emre, hayat devam ediyor, yeni birileriyle tanış," dediler. Ama Emre, "Hayır, Elif benim eşimdi. Onu kalbimde taşıyorum. Başka kimseye ihtiyacım yok," dedi. Ben de ise her gün ona bakıyor, İçim parçalanıyordu. Oğlum yaşıyordu ama ölüydü. Bedeni hareket ediyordu ama ruhu yoktu. Ama henüz bilmediğim bir şey vardı. Bu karanlık günler daha da kötüleşecekti. Çünkü eşim de hastalanacaktı. Elif'in ölümünden beş yıl sonra eşim hastalandı. Öksürük başladı. Sürekli öksürüyordu. Doktora git dedim, geçer dedi. Ama geçmedi. Bir ay sonra nefes almakta zorlandı. Hastaneye gittik. Röntgen çektiler. Ciğer kanseri. İlerlemiş. Doktor, "Hasan Bey, kanser üçüncü evrede. Tedavi zor," dedi. Eşim, "Ne kadar zamanım var?" diye sordu. Belki bir yıl, belki daha az. O gün eve döndüğümüzde eşim Emre'yi çağırdı. Oğlum, ben hastayım. Kanserim var. Çok kalmadı. Emre dondu. Ne? Baba, sen? Evet oğlum. Ben gidiyorum. Ama sen kalacaksın. Annene bak. O seni çok seviyor. Yalnız bırakma onu. Altı ay boyunca eşim hastalıkla savaştı. Kemoterapi aldı. Saçları döküldü. Çok zayıfladı. Ama yine de güçlü kalmaya çalıştı. Merak etmeyin, iyileşeceğim, dedi. Ama iyileşmedi. Yedinci ay eşim hastaneye yatırıldı. Son evredeydi. Bir hafta sonra öldü. Emre ikinci büyük acıyı yaşadı. Babası da gitmişti. Cenazede hiç konuşmadı. Sadece ağladı. Sessizce ağladı. Gözyaşları yanaklarından süzülüyordu. Ama ses çıkarmıyordu. Cenazeden sonra Emre daha da içine kapandı. Artık sadece ben ve o kalmıştık. İkimiz, küçük bir evde, sessizlik içinde.
Ben hem dul kaldım hem de oğlumu böyle donmuş halde izlemek zorunda kaldım. Her gün ona bakıyor, ne yapabilirim, nasıl onu hayata döndürebilirim diye düşünüyordum. İki yıl daha geçti.
Emre otuz dokuz yaşına geldi. Hala bekardı. Hala yalnızdı. Hala Elif'in fotoğrafına bakıp ağlıyordu. Bir gece, oğlum seninle konuşmam lazım dedim. Ne var anne? Oğlum sen artık kırk yaşına geliyorsun. Hala bekarsın, hala yalnızsın. Elif senin mutlu olmanı isterdi. Lütfen yeni birileriyle tanış. Anne lütfen, biz bu konuşmayı yaptık. Ben istemiyorum. Oğlum ben ölürsem sen ne yapacaksın? Yapayalnız kalacaksın. Önemli değil. Oğlum lütfen, benim için sadece dene. Belki birini beğenirsin. Çok ısrar ettim. Her gün, her gün. Oğlum lütfen, yalvar yakar. Bir ay boyunca. Sonunda Emre dayanamadı. Tamam anne, bir evlilik danışmanlık firmasına gideceğim. Ama bir şey çıkmazsa bir daha bu konuyu açma, tamam mı? Tamam oğlum, söz. İki hafta sonra bir evlilik danışmanlık firmasına kayıt yaptırdı. Firma insanların profillerini oluşturuyor, uygun kişilerle tanıştırıyordu. Bir ay sonra Emre'nin yüzünde ilk kez bir ışık gördüm. Eve geldi, gülümsüyordu. Anne, biriyle tanıştım. Kalbim hızla attı. Gerçekten mi? Evet, adı Seda. Yoga stüdyosu işletiyor. otuz sekiz yaşında. Daha önce evlenmiş ama boşanmış. Çok sakin, çok olgun bir kadın. Onunla konuşurken rahat hissediyorum. İlk kez, yıllardır ilk kez oğlumun gözlerinde bir ışık gördüm. Bir umut, bir heyecan. Vay oğlum! Ne zaman tanışacağız? Yakında anne. Önce biraz daha tanışalım, sonra sana getiririm. Ama lütfen çok baskı yapma. Yavaş gidelim. Tamam oğlum, senin kararın. O gece yatağıma yattığımda çok mutluydum. Sonunda, sonunda oğlum hayata dönüyor. Belki yeni bir başlangıç olacak. Ama henüz bilmediğim bir şey vardı. Bu yeni başlangıç aslında korkunç bir tuzaktı. Ve Seda çok tehlikeli bir kadındı. Dur, burası çok önemli. Çünkü bir hafta sonra Seda'yı ilk kez göreceğim ve içimdeki o garip his başlayacak. Bir hafta sonra cumartesi akşamı Emre, "Anne, Seda'yı getiriyorum" dedi. Heyecanla hazırlandım. Evi temizledim, yemek yaptım, masayı düzledim. Saat yedide kapı çaldı. Kapıyı açtığımda karşımda otuzlarının sonunda orta boylu, kahverengi saçlı güzel bir kadın vardı. Gülümsüyordu. Elinde çiçek vardı. Merhaba Hacer anne, ben Seda. Çok mutluyum tanıştığımıza. Merhaba kızım, hoş geldin. Ben de çok mutluyum. Buyur içeri.
İçeri girdik, oturdu, etrafına baktı. Ne kadar sıcak bir ev. Hemen kendimi evimde gibi hissettim. Teşekkür ederim kızım. Seda çok nazikti. Hacer anne, size çiçek getirdim. Umarım beğenirsiniz. Çok güzel kızım, teşekkür ederim. Hiç gerek yoktu. Yo, nasıl? Sizi görmeye geliyorum. El boş mu geleceğim? Yemek yedik, sohbet ettik. Seda çok konuştu. Hacer anne, ben yoga eğitmeniyim. Beş yıldır kendi stüdyom var. Nişantaşı'nda küçük ama güzel bir yer. İnsanlara yoga öğretiyorum. Stresi azaltmak, rahatlamak için çok iyi. Vay canım, çok güzel. Sen evli miydin? Evet, beş yıl önce evlenmiştim ama uyuşamadık. İki yıl önce boşandık. O dönem çok zordu. Ama şimdi çok daha iyiyim. Emre ile tanıştığım için çok şanslıyım. Emre'ye baktı, gülümsedi. Emre de gülümsedi. İkisinin arasında bir şey vardı. Bir bağ, bir enerji. Hacer anne, Emre bana Elif'ten bahsetti. Çok üzüldüm. Ne kadar zor olmuş. Ama biliyorum, Emre çok güçlü ve ben ona destek olmak istiyorum. Gözleri doldu. Gerçekten üzülmüş gibiydi. O gün Seda üç saat kaldı. Çok sıcak, çok samimi konuştu. Geçmişini saklamadan anlattı. Boşanmış olmasına rağmen hayata tutunmaya çalıştığını, Emre'ye değer verdiğini hissettiriyordu. Giderken, "Hacer anne, sizi çok sevdim. Umarım sık sık görüşürüz," dedi. Sarıldı bana. Ben de seni sevdim kızım. Gel sık sık. Kapıyı kapattıktan sonra Emre, "Anne, Seda nasıl? Beğendin mi?" Çok tatlı bir kız oğlum, çok nazik. Öyle değil mi? Ben de çok sevdim onu. O gece yatağıma yattığımda mutluydum. Ama bir şey vardı. İçimde garip bir his. Çok mükemmel, çok nazik, çok sıcak. Gerçek mi bu? Sonra kendime kızdım. Hacer, sen ne yapıyorsun? Oğlun sonunda birisini buldu. Mutlu. Sen de mutlu olmalısın. Neden şüpheleniyorsun? Ama o his gitmedi. Gece boyunca düşündüm. Neden bu kadar mükemmel? Neden her söylediği şey doğru? Neden her hareketi hesaplı? Ertesi gün Emre, "Anne, Seda ile birlikte tatile gideceğiz. Karadeniz'e. Sen de gel." Benim mi? Ama siz yeni tanışıyorsunuz, ben araya mı girmeye? Hayır anne, lütfen gel. Seda da çok istiyor. Hacer anne de gelsin, beraber güzel vakit geçirelim. İçimde o garip his yine geldi. Neden beni istiyor? Yeni sevgili erkek arkadaşının annesiyle tatile mi gider? Ama ses çıkarmadım. Tamam oğlum, gelirim.
Şimdi duyacakların çok önemli. Çünkü o Karadeniz tatilinde Seda'nın gerçek yüzünü görmeye başlayacağım.
Üç gün sonra cuma sabahı Emre'nin arabasına bindik. Karadeniz'e, Rize'ye gittik. Küçük bir sahil kasabasına. Yedi saat sürdü yol. Yol boyunca Seda benimle çok ilgilendi. Hacer anne, rahat mısınız? Rahatım kızım. Bacaklarınız uyuştu mu, dursak mı? Hayır, iyiyim. Emin misiniz? Çünkü yaşlılar uzun yolda zorlanır. İyiyim gerçekten. Tamam ama bir şey olursa söyleyin. Bu battaniyeyi alın, üşürsünüz. Battaniyeyi üzerime örttü. Bir saat sonra, Hacer anne, acıktınız mı? Biraz. Emre dur, bir yerde mola verelim, Hacer anne acıkmış. Sıkıntı yok kızım, devam edelim. Hayır hayır, duralım, siz acıkırsınız, şekeriniz düşer. Bir benzinlikte durduk. Seda indi, içeriden sandviç, su, meyve suyu aldı. Hacer anne buyurun, yiyin. Sağ ol kızım. Rica ederim, siz benim annem gibisiniz. Size bakmak benim görevim. O an yine o his geldi. Neden bu kadar ilgili? Neden bu kadar nazik? Akşam kasabaya vardık. Deniz kenarında küçük bir otele yerleştik. İki oda ayırttık. Biri Emre ve bana, diğeri Seda'ya. Akşam yemeğe çıktık. Deniz kenarında bir balık lokantası. Seda, Hacer anne siz ne seversiniz? Hamsi mi? Lahana sarması mı? Mısır ekmeği mi? Diye sordu. İkisi de güzel kızım, sen karar ver. Hayır hayır, siz seçin, bu sizin gününüz. Emre değil mi? Hacer anneye soruyoruz ne istediğini. O akşam çok güzel bir yemek yedik. Deniz kenarında oturduk, konuştuk. Emre gülüyordu. Yıllardır ilk kez gülüyordu. Seda ona bakıyor, gülümsüyordu. İkisi el ele tutuşuyordu. Ertesi Üç gün sonra, cuma sabahı Emre'nin arabasına bindik. Karadeniz'e, Rize'ye gittik. Küçük bir sahil kasabasına. Yedi saat sürdü yol. Yol boyunca Seda benimle çok ilgilendi. Hacer anne, rahat mısınız? Rahatım kızım. Bacaklarınız uyuştu mu? Dursak mı? Hayır, iyiyim. Emin misiniz? Çünkü yaşlılar uzun yolda zorlanır. İyiyim gerçekten. Tamam ama bir şey olursa söyleyin. Bu battaniyeyi alın, üşürsünüz. Battaniyeyi üzerime örttü. Bir saat sonra, Hacer anne acıktınız mı? Biraz. Emre dur, bir yerde mola verelim. Hacer anne acıkmış. Sıkıntı yok kızım, devam edelim. Hayır hayır duralım, siz acıkırsınız, şekeriniz düşer.
Bir benzinlikte durduk. Seda indi, içeriden sandviç, su, meyve suyu aldı. Hacer anne buyurun, yiyin. Sağ ol kızım. Rica ederim, siz benim annem gibisiniz. Size bakmak benim görevim. O an yine o his geldi. Neden bu kadar ilgili? Neden bu kadar nazik? Akşam kasabaya vardık. Deniz kenarında küçük bir otele yerleştik. İki oda ayırdık. Biri Emre ve bana, diğeri Seda'ya. Akşam yemeğe çıktık. Deniz kenarında bir balık lokantası. Seda, "Hacer anne, siz ne seversiniz? Hamsi mi? Lahana sarması mı? Mısır ekmeği mi?" diye sordu. İkisi de güzel kızım, sen karar ver. Hayır hayır, siz seçin. Bu sizin gününüz. Emre değil mi? Hacer anneye soruyoruz ne istediğini. O akşam çok güzel bir yemek yedik. Deniz kenarında oturduk, konuştuk. Emre gülüyordu. Yıllardır ilk kez gülüyordu. Seda ona bakıyor, gülümsüyordu. İkisi el ele tutuşuyordu. Ertesi gün sahilde yürüyüşe çıktık. Seda benim koluma girdi. Hacer anne, yavaş gidelim, yorulursunuz. İyiyim kızım ama yine de yavaş gidelim. Siz yaşlısınız, dikkatli olmalısınız. Rüzgar çıktığında üzerime ceketini örttü. Üşümeyin Hacer anne, sonra hastalanırsınız, grip olursunuz. Bir taş vardı yolda. Hacer anne dikkat edin, şu taşı görüyor musunuz? Düşmeyin, bacağınız kırılır. O an içimde bir ses. Bu normalin ötesinde, bu çok fazla ilgi. Neden? Dedi. Öğleden sonra otele döndük. Dinlendik. Akşam yine dışarı çıktık. Bu sefer bir çay bahçesine gittik. Seda, "Hacer anne, size şal alayım mı? Serin oldu," dedi. Gerek yok kızım. Hayır hayır, alacağım. Gitti, bir dükkandan şal aldı, omuzlarımı örttü. İşte böyle, artık üşümezsiniz. Üçüncü gün İstanbul'a döndük. Yol boyunca yine aynı ilgi. Hacer anne, su içer misiniz? Hacer anne, acıktınız mı? Hacer anne, tuvalet molası mı? Eve vardığımızda Emre çok mutluydu. Anne, Seda harika değil mi? Çok iyi bir insan. Evet oğlum, çok iyi. O gece yatağıma yattığımda yine o garip his vardı. Neden bu kadar mükemmel? Neden bu kadar ilgili? Neden her söylediği şey doğru? Sonra düşündüm. Belki de ben çok şüpheliyim. Belki Seda gerçekten iyi bir kız. Belki de ben sadece oğlumu korumak istediğim için her şeye şüpheyle bakıyorum. Ama o his gitmedi.
Ve bir hafta sonra A V M'de yaşanacak olay şüphelerimi daha da artıracaktı. Bir hafta sonra pazar günü Emre, "Anne, Seda'nın ağabeyleriyle tanışacağız. Cevahir A V M'de buluşacağız. Sen de gel," dedi. Tamam oğlum. Saat ikide A V M'ye vardık. Üçüncü katta bir kafede buluştuk. Seda'nın iki ağabeyi oradaydı. Biri orta boyu, geniş omuzlu, ciddi yüzlü bir adamdı. Kendini Murat olarak tanıttı. Merhaba, ben Murat. Seda'nın ağabeyiyim. Polisim, Beşiktaş'ta görev yapıyorum. Elimi sıktı. Eli sertti. Diğeri ise uzun boylu, takım elbiseli bir adamdı. Ben Hakan. Küçük çaplı bir iş adamıyım. İnşaat işleriyle uğraşıyorum. O da elimi sıktı. İkisi de kırklı yaşlardaydı. Saygılıydılar ama gözlerinde garip bir şey vardı. Sertlik mi yoksa hesaplı bir bakış mı emin değildim. Seda bizim kız kardeşimiz. Ona çok değer veririz. Emre Bey, siz de ona iyi bakarsınız inşallah, dedi Murat. Tabii tabii, ben Seda'ya çok değer veriyorum. Onunla çok mutluyum, dedi Emre. O gün bir saat kadar sohbet ettik. Murat polis hikayeleri anlattı. Geçen gün bir hırsız yakaladık, kovalamacı olduğu çok heyecanlıydı. Hakan iş dünyasından bahsetti. İnşaat sektörü zor ama biz idare ediyoruz. Her şey normaldi ama içimde yine o his vardı. Bu adamlar gerçek mi? Sonra Seda, "Hacer anne, alışveriş yapalım mı? Aşağıda Zara var, H and M var, size bir şeyler alalım." Gerek yok kızım. Hayır hayır, alacağız. Emre, sen ağabeylerle kal, biz geliyoruz. Aşağı indik, bir saat kadar alışveriş yaptık. Seda bana bir hırka aldı. İşte bu size çok yakışır, alıyorum. Kızım pahalı. Önemli değil, siz benim annem gibisiniz. Sonra ben, kızım tuvalete gitmem lazım. Tamam anne, ben burada bekliyorum. Ama dikkat edin, kaymazsınız, düşmeyin. Tuvalete gittim. Çıktığımda koridorda yürürken önüme bir adam çıktı. Üstü başı perişandı, sakalları uzamıştı, gözleri çökmüştü. Neredeyse evsiz gibi görünüyordu. Elimi sertçe tuttu. "Siz Seda'nın ailesiyle misiniz?" dedi. Sesi titrekti. Korktum. E- evet, siz kimsiniz? Bırakın elimi. Benim adım önemli değil ama sizi uyarmak için buradayım. Seda tehlikelidir. Ona güvenmeyin, dikkat edin. Ne diyorsunuz? Siz delisiniz.
Ah hayır, ben deli değilim. Seda bir dolandırıcı. Birçok adamı kandırdı. Paraları aldı, bazıları öldü. Lütfen dikkat edin. Bağırdım. Yardım edin, yardım edin. Bu adam beni tehdit ediyor. O sırada Seda'nın polis ağabeyi Murat ve Hakan koşarak geldi. Adamı yakaladılar. Yere yatırdılar, kelepçe gibi tuttular. Murat, "Ben polisim, sen kim oluyorsun? Neden bu kadını tehdit ediyorsun?" dedi sert bir sesle. Ama ben sadece uyarıyorum. Seda tehlikeli, o bir katil. Murat, sen delisin, haydi git buradan. Yoksa seni karakola götürürüm. Olay çıkarma suçundan tutarım. Adamı sertçe uzaklaştırdılar. Koridorun sonuna götürdüler, sonra bıraktılar. Adam koşarak uzaklaştı. Seda yanıma geldi. Hacer anne, iyi misiniz? Çok korktunuz değil mi? Titremişsiniz. O adam deli. Bazen buralarda dolaşır, insanları rahatsız eder. Ağabeyim çok uyarmış onu ama dinlemiyor. İyiyim kızım ama çok korktum. O adam Seda tehlikeli dedi. Seda güldü. Deli işte, ne diyeceğini bilmiyor. Merak etmeyin, ağabeyim polis, o halletti. Artık o adam size bir daha yaklaşmaz.